Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Manisa Celal Bayar Üniversitesi Turgutlu Meslek Yüksekokulu Kontrol ve Otomasyon Teknolojisi 2. sınıf öğrencilerinden Emirhan Özcan. Dersimiz araştırma yöntem ve teknikleri olan proje ödevimiz. Benim ödevim özel eşya koruma kilidi. Projenin yapım aşamasında kullanılan malzemeler: basit sürgülü bir kilit, bir adet mikro servo motor, bir adet NodeMCU ESP8266 modülü bulunduruyor içinde. Bir adet de enerji olarak, yani enerji modülü olarak kullandığımız power bank. Bunun çalışma sistemini biz içeriye monte ettik. Görüldüğünüz üzere burada kilidin oturduğu yuva var. Şimdi size projenin çalışmasından bahsedeyim. Kapıyı kapattığımızda Deli tuttu mu?
Evet. Kapıyı açalım arkadaşlar. Tamamdır. Bir daha kilitleyelim.
Baylink uygulamasından slider'la müdahale ediyoruz şu anda. Sesleri keseceğim oğlum bana. Bak şimdi Aziz, tut şunu.
Tamam. Tamam. Açın kapıyı.
Mikro servo motora, yani NodeMCU aracılığıyla bağlandığımız Baylink uygulaması var. Bunun arayüzüne bir tane slider yerleştirdim. Bunu aktif hale getirdiğimizde burada kilitlenmesini sağladı direkt. Şu anda internet hızımız gayet iyi. Bazen gecikmeler olabiliyor. Şu anda açmayı deniyoruz. Kapı. Bu kilidi açık konuma getireceğiz. Evet, görüldüğü üzere şu anda kapı rahat bir şekilde açılabiliyor. Ben bir de buradan kapı açık konumdayken göstereyim çalışmasını. Aktif hale getirdim. Bu içerideyken yuvaya oturuyor ve kapıları tamamen kilitliyor. Tekrar açıyorum. Evet, şu anda kilit biraz ufak tefek gecikmeler olabiliyor. İnternet hızıyla alakalı durumlar. Açık konumda. Bunun mikrokod tasarımını NodeMCU'nun mikrokod stüdyosunda yaptık. Önce burada yazdık. Sonrasında servo motorun hareketlerine göre, yani 180 derece hareket etmesi için belli kodlar yazdık. Sonrasında da bilgisayar aracılığıyla NodeMCU'ya aktardık. NodeMCU'yu sistemden tetiklediğimiz zaman pinlerinden enerji veriyor ve mikro servo motoru harekete geçiriyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.